İskenderun bana çok büyük onurlar yaşattı. Milletvekillikleri, belediye başkanlıkları, başhekimlikler gibi görevler meslek değil, görevdir. İnsan mesleğinden icra eder, mesleğinden kazanır ve mesleğinden emekli olur. Hakkıdır. Mesleğini icra ederse daha çok para kazanır. Ama bunlar görevdir arkadaşlar. Kazanç kapısı değildir. AKP'ye sitemim var. Hükümetin bu yönetim tarzını gerek yerelde gerekse genelde itirazımız var. İyi yönetilmiyor Türkiye. Buna itirazımız var. İtirazımızı hep birlikte, diğer milletvekili aday adayları arkadaşlarımızla birlikte belirtmek için biz de itiraz ediyoruz demektir aslında aday adaylığı. Başkanımız diyor, 4 yıl verin bize, göstereceğiz size. Hakikaten Genel Başkan çok iyi bir ekonomisttir arkadaşlar. Çok düzgün bir insan ve bu işi gerçekten kotarabilir. Adamlar diyorlar, yasaların yasası kardeşlik, eşitlik, eşitlik ve sürdürülebilirliktir. Bir de burada sürdürülebilirlik ortadan kalktı. Çevreyi mahvediyorlar. Bugün gözler rantta. Nasıl bu ağaçları keseriz, nasıl bina dikeriz? Bütün olay bu. Arkadaşlar, çaresi gerçekten Sosyal Demokrat Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İnsan haklarıdır esas asıl olan. İnsan hakları. Erkekte, kadında insan eşit insan hakları yaptığın zaman, o şekilde baktığın zaman her şey kendiliğinden. Yoksa şu ayrı, bu ayrı, bu ayrı, bu ayrı düşünülemez. Sürekli bölünüyoruz. Kötüye gidiyoruz. Demokrasi, insan hakları, ekonomiyi adaletli dağıtan bir yönetim, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacımız var kesin. Gelir adaletsizliği böyle bir uçurumda terör önlenebilir mi? Mümkün değil. Kimsenin birbirine güveni kalmadı. Bunların hepsinin çaresi var. Ve çok kısa sürede olur bunlar. Halka gerçek, halkın gözüyle, halkçı bir zihniyetle bakan hükümetler kesinlikle bunu işi çözer ve bu şu alternatifte var Cumhuriyet Halk Partisi. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sizlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. 7 Haziran'da daha güzel bir güneşli bir günle inşallah başlayacağız hayata.